Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz din kardeşlerim, Seyyid Şeyh Muhammed'in ziyaretine geldik. Trablus'tayız şu anda. Yani Lübnan'ın güzel bir şehri. Trablusgarp hani ecdadımız gelmiş burayı fethetmiş. Elhamdülillah insanları o kadar muttaki, o kadar saygılı, o kadar ehli tasavvuf, o kadar ehli ilim. Her taraflar dergahlar, tekyalar, alimler, mürşitler, raşitler dolu. İnsanları hepsi böyle din-i mübine, tarikat-ı Muhammediye'ye, tarikat-ı Kadiriye, Rıfaiye, subhanallah binlerce insanla ziyaret ediyoruz, görüşüyoruz. Hepsi muttaki böyle Türkiye'miz gibi yani atmıyorum insanlara. Öyle dünya hırsı yoktur kalplerinde. Dünya sevgisi o kadar yoktur. Dünya meşakkati, dünyaya o kadar müptela değiller elhamdülillah. İnsanlar hep mütevazi, hep böyle elhamdülillah şu anda tebliğdeyiz. Trablus'ta bu güzel beldede bu şirin dağların, akan sular, her taraflar nehirler, dağlar. Elhamdülillah böyle cennetvari bir makam. Ne diyor Allah dostları? Biz öyle dile getiriyoruz. Hak yolunda gidenleri, asa olsam ellerine, her pir vasfı edenleri, kurban olsam dillerine, bir mürşide olsam çırak, yakın olur uzak ırak. Ya Türkiye buraya ne kadar yakın oldu gördünüz mü? Yapsalar kemiğim tarak, yar zülfünün tellerine diyor. Torunuyuz bir dedenin, tohumuyuz bir bedenin, münkürle cihad edenin, kılıç olsam ellerine. Ey Tevfik kaldır parmağı, vaktidir hakka durmağı, deryaya akan ırmağı, katre olsam sellerine. Elhamdülillah bu deryalarda, bu ilmi ledunda, ilmi Muhammedi'de, ilmi Kur'an'da bir katre de olsak bu suya bize yine yeter inşallah. O katre bizi mizanda, mahşerde, sıratta, sekeratta, ondan münkir ve nekir sevallarında inşallah Rahman kurtaracaktır. Rabbim bütün ibadetlerimizi kabul etsin. İnşallah pazartesi günü geldim Lübnan'a. Cumartesiye kadar buradayız. Allah dostları, alimleri, velileri, muttakileri ziyaret ediyoruz. Allah nasip ederse cumartesi de Irak'a uçacağız, Bağdat-ı Şerif'e. Orada ne kadar kalacağımızı bilemiyoruz inşallah. Allah bütün ibadetlerimizi, bütün dualarımızı, bütün ziyaretlerimizi dergah izzetinde kabul etsin. Bize de Türkiye'de gerek cemaatimiz olsun, bütün din kardeşlerim, selam, dua, niyaz inşallah iletiyorum bu ulvi makamlara. Rabbim ne niyetle onlar dua bize istiyorlarsa bütün hastalarına şifa versin inşallah. Maddi manevi bütün sıkıntıları gidersin inşallah. Allah ebediyen hepimizden razı olsun. Bütün ziyaretlerimiz dergah izzetinde kabul ve makbul olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ya usta. Çok güzel konuşmalar yapıyor.